Yayın kalite kontrol edelim bir saniye.
Hayır, hayır. Evet. Evet.
Dan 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 dan.
Oğlum sen benim Buram değil ya sen bir gün öyle anlamış o. Buram videolar ben seni paylaşıyorum. Ben medyaya paylaşıyorum. Paylaşıyorum. Ben medyaya paylaşıyorum. Paylaşıyorum. Ben medyaya paylaşıyorum. Paylaşıyorum. Ben medyaya paylaşıyorum. Paylaşıyorum.
İdeal. Sıkarıyor bu. Tamam. Başka bir sıkıntı yok ki. Dur bir saniye. Niye böyle yaptın şimdi?
Kalite kontrol. Oyunun sesi geliyor mu? Bir saniye. İdeal. Tamam, başka bir şey var mı? Tamam ya da yok. Ba.
Selamünaleyküm. Gelmiş. 2 dakika yer yapıyorum. Tamam. Başka kontrol edecek fenerler tamam. Kuvvet.
Bekle dur şimdi bu amına kodum kartını. Otomatik engelle. Neyin var neyin yok burada lan. Do it. Bakalım ne olacak ne gidecek. Benim kuzen niye hala gelmedi ya? Oh maşallah. Şunu bir içelim. Daha yeni çekiyorum ilk defa. Biraz ısınmam lazım. Ya siktir. Ya sen ne ballı ibnesin ya. Welcome to floor. Çok iyiyim ya. İlk turdan elendim ama set bende. Neyse NT. Oh gerilmedim değil. Burada hop hop. Abo zırh 2 gelmişler bir de. Güzel güzel güzel.
Neyse. Zırh 2'yi vermem bu arada. İpneye bak, direkt zırh 2 gelmiş lan, insan bir durur amına. İkinci, üçüncü tur çekersin direkt zırh 2 spawn'dan. Dur bir saniye, hemen aşağıdan alıp geleyim. Oh, şimdi tam hanım. Bu. Bu olması lazım. Bu da var, bu da var. Zırh 2 vermem hocam.
Ne yaptın?
Yayın açtım, yayındayım.
Bekliyorum. Ne?
Alın şunu, susun. VS sonu isteyin.
Geldim.
Yayın açtım kanka, kolaydı. Aa doğru.
Bu setler ne?
Kanka işte az önce kestiler, kaçıramadılar. Ben tabii ki de çok iyi bir... Tamam.
Al bakalım.
Bir tane.
Aşağıya koyuyorum.
Evet oraya da şuradan düz bir kılıç atayım.
Adamlar gitti reis.
Ya buluruz ama. Adamdan daha zor bir şey mi var? Tamam.
Oğlum Gök'e hadi bulursun da kana bulamıyorsun kan buza.
Spam gidip geliyormuşlar lan, tamam sıkıntı yok. Adamlar zırh 2 geldi, bununla geldiler zırh 2 kaçış 2. Vermiyorum dedim.
Zırh kaçış mi?
Ya sence onu
Bizim de işimize geliyor o kılıç var ya.
VS son isterseniz veririm dedim. De ben ne yapacaktım, oltam yok. Ben gidiyorum aşağı. Bakayım aşağıya boşaltacağım. Bir de arkadaşı bir tutamadı, göreceksin ha. Böyle şansa bala büyülüyü de bırakmışlar. Arkadaşlar teşekkürler. Tamam. Eksik bir şey yok. Yayınımı da izle de hani popüle şey olsun. Anladın sen onu. Gece gece amına.
Oğlum ben buz çekerken normalde titrememem lazım. İlk iki çocuğa yeni tanışıyorum yani. İlk o zaman titriyor. Sonra yavaş yavaş.
Sonra yavaş yavaş açılıyor değil mi? Titreme bitiyor. Tamam. Bunu böyle yap. Bir de bunu böyle yap.
Seviyeyi aldık da sonra girmiyorum artık var ya.
Ya gel kardeşim. Heh, şimdi.
Anneme dedim. Anneme diyorum ki matematikten 4 artım 0 eksim var. Edebiyattan 1 artım 1 eksim. Ortaokulda böyle şeyler söylemiyordun diyorum. Dedim ki benim ortaokulda matematikten eksi 30'dan fazla eksim vardı.
Tit kask mı?
Dedi Türkçe'ye daha girmiyordum.
Adam tit kask geldi hocam. Şurada bir yerde benim yemeğim olacaktı. Gökü almadık ha. Oh mis.
Sen kapıyı aç adamlar girsin diye ama.
Ne yapıyorsun?
Deli sikmiş onu bu arada.
Bir saniye kanka, bir durun aman. Elim ayağım zaten ısınamadım.
Bence kesin.
Aa! Aa, engelli engelli.
Atladı.
Sal Q'la.
Ekran sesi.
Tamam anladım. Üstteki para atacak. Ayarlar, müzikler, sesler. Ben buna çakarım.
Kadir üstüne atlayacak bu arada.
Bir şey olmaz.
Üstüne atlayacak diyorum.
Köşeye çekiyorum oğlum. Aha attı tamam.
Attı ya.
Ay suyum 150K kanka.
150 tam Kadir.
Tis kask o da patlamak üzere ya. Ne de suyum varsam iyi olur.
Sende de bir kere su olsun be.
Kanka bende niye su yok harbi hiç? Bir saniye. Chest. Varmış atma. Hız güzel. Chest'imde de demir var. Hız şey su yok ama. TP. TP. Su yok. Aynen gökü de ecelemeyeyim değil mi? Şu arkadaş şuraya çekeyim. Bunlar da içeri 1-4-1 ile içeri girsinler. Ben elimde gök. Aga sen söyler misin? Baba bak ya. Gerizekalı. Ben diyorum adam niye atladı?
Ne diyor?
Bak bak.
Ne?
Bak adam niye atlamış bak kafama.
Abo.
Ben ne diyorum gerizekalı.
Ama bildiğin gözüküyordu bende.
Bende de öyle gözüküyor ama ayakkabımda var ideal olarak bu. Spam. Aa adam su atmış. Gel bakayım buraya. Ben ne diyorum deli mi bu amına?
Kadir'in moraller güzel hoş da Kadir.
Evet.
Birisi daha yazdı.
<laughs> Abi sen bız çekme şu anda ya.
Gabriel Sara.
Senin de yayınını izleriz, hem yayında yayın izleme yayını yaparız değil mi?
Ah,
Ay. Kanka sen beni tek başına tutaman havada.
geldi işte.
Buna ne oldu?
Bir dakika, benim bu çocukla DM'im var. Evet.
Hocam.
Kadir biz bununla şey yapmış.
Efendim ne yapmışsınız?
Mışız.
Kavga mı? <laughs> Birbirinize sövmüşsünüz.
<laughs> Yok. Çağrı.
Oğlum biraz daha bağır da yayında tam duyulmuyor, tamam mı?
Yayında mısın sen?
Yayındayım dedim ya, sen beni nerede dinliyorsun?
Abo.
Yapacak bir şey yok. Dur bakayım, zaten senin yayına sesin gitmiyor da. Bu ara
Ki anladım kim olduklarını. Ekran açmıyor.
Açayım.
He tamam. Ha, anladım kim oldu.
Kim?
Rage
F3S attı, dur.
Arkadaşını atsana kanka gruptan.
Beni.
Demiyorum.
Orada niye o kadar vagon var?
Ey.
Direnç bilsem ben gelmem, onu söyleyeyim de şimdiden çıkayım.
Tamam o zaman bay bay.
Tamam o zaman bay bay.
Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Ben maalesef seste kalacağım. Gök çekiyorum.
Karşılıklı atıyorsan atarım. Karşılıklı atıyorsan atarım. Öyle mi?
Oh mis. Heh, tamam. At. Onu da at. Kaskı da at hocam.
Kadir adam karşılıklı atıyorsan atarım dedi.
E sen ne dedin? Ay 300K daha geldi de ben böyle böyle parayı katlarım. <laughs> De 300K ile neyin parasını katlayacağız? Sen orada bir tur çekiyorsun. 2,5 milyon alıyorsun. 2 milyon alıyorsun. Ben anlamadım. Zing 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 zing. Bunun kaskı nerede la? Bu bunun değil herhalde. Kaskı bu arkadaşta herhalde, kendisinde direkt. Bilemedim. Hız güç lazım bir saniye. Sen şunu al git. Ben sana hız güç ayarlayayım. Bir, evet, tamam. Hızlı ayarlayayım. Tamam iyi. Şimdi yayınımı acaba kim izliyor şu anda? Sizin ben buz çekmeniz yüzünden yan ekranı bozdum. Ayarladım tekrar. Anlık izleyici 2 mi? İdeal. Hazır mısınız oğlum? Geleyim mi? Durun mu? Bunu? Zaten tahminimce son turunuz. Ben arkadakine nasıl hit attım amına? Bir daha o kapımı ok atarsanız sizin elinize. Ah be, onu da yapamıyor engellilere ya. Sağ, ileri geri ileri geri beni şahlayacaklar akıllarınca. Onu da beceremiyorlar. Sen ne engelli o esin ya. Kanka ben şimdi seni burada yaşatacağım mı? Bir tane daha hit atsam öldün ki. Kal sen orada be hocam. Ya dur bunu. Kanka ne yaptın? Ah be yazık.
E kanka ben sana... Ay kaskım patlamış, ben de diyorum niye böyle. Aga ben gittim adamlara itemleri verdim de. Neyse. Gerizekalı otistik eşek. Tamam, başka da bunun değerli bir itemi yok zaten. Tamam ya, ben bunlardan zırh 2 aldım. Enayi bunlar. Bu değil lan. Burada. Ben bu arkadaşları yırtarım. Bir daha gelmezler de. Ben ne diyorum, beni niye kimse dinlemiyor?
Bunları da kır kanka harbi.
Ölmüyorum amına koyayım, gelmiyorsan gelme, bu ne ya?
Anasının amma kanka.
Tamam gel ya, gel gel, tamam gel. Hızlı uni de yapmış amına koyayım. Bütün önlemleri almış çocuk.
Yapmayacağım bir daha amına.
Aynen.
Bu Celil'i ben de öyle kanka.
Yayını kapıyorum.
Bu Celil'de zaten ölüyorsan ölmek büyük bir başarı burada.
Kapama kapama oğlum. Yani claim taşını da gösterdin.
Ne kanka, adamın info verecek.
Tamam, tamam claim taşını göster.
Taşak mı geçiyorsun sen beni?
Vallahi ses şey yaparsan amına koyayım.
Claim taşını gösterecektim.
Bu telersin.
Yürü claim taşını göster köpek. Heh.
Ne istiyorsun?
Üyeler. Tamam bir de claim şeyi. Aynen o. Tamam.
Tamam gel.
Mert 25 claim.
Bir şey olmaz. Geç karşıya.
Kapıyorum.
Tamam kapa karşıya geç. Oo daha vurmadan yiyorsun kanka amına koyayım. Sal.
Aynen kanka ya. 4 kalp vuruyor anda sarı zaten tek seferde.
EP atılmıyor kanka buradan.
Oturuyor kanka, shift basacağım.
Salalım amına.
Ne kadar değişik bir sistem ya.
Bütün kombinasyonları aynı anda yapacaksın Mert. Adam öyle diyor.
Aynen. Diğer türlü tutmaz.
Kombinasyon, kombinasyon.
Ne konuşuyor? Sen konuşma lan.
Oğlum seni bak sikerim.
Kanka şey var mı?
Hiçbir şey yapamazsın. Amına kodum lan yine.
Kes.